E, iyi bir sonuç alacağımıza inanıyorum.
Creo que tendremos un resultado bueno para nosotros.
Yalımcan Sarpyel, Türkiye Gazetesi. Taylan, yarın başa, yarın için başarılar diliyorum.
Desean éxito para mañana.
Baktığımız zaman çok zor bir eşleşme tur on altı için ama e, şöyle bir avantaj var. Barcelona'ya geçerseniz finale kadar belki çok daha kolay, e, Barcelona'ya nazaran daha kolay takımlarla eşleşeceksiniz. Bu sizin için final anlamına geliyor mu Barcelona maçını geçmek? Bu ekstra bir heyecan yaratıyor mu?
Eh, Barcelona es el equipo que igual es más difícil eh, dentro de los equipos que tienen, eh, tenemos en este eh, torneo. Y si pasamos a Barcelona, luego tendremos otros equipos que serán menos difíciles. Entonces hay una presión de eh, tener la copa si ganamos contra Barcelona.
Barcelona herkesin bildiği gibi Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biri.
Como todos saben, eh, Barcelona es el equipo que es uno de los mejores de Europa.
E, ancak şu an Avrupa Ligi'nde kalan bütün takımların çok güçlü olduğunu düşünüyoruz.
Pero creemos que todos los equipos eh, que juegan en este torneo eh, son muy potentes.
Yarın sonuç ne olur bilmem ama turu geçersek e, kalan maçlarda en az Barcelona kadar zorlu rakipler var. E, ama bu bizim için yarınki maç özellikle önemli bir sınav sonuçta.
Pero eh, este partido que tendremos mañana es un examen para nosotros porque los otros equipos también son difíciles y vamos a prepararnos mejor así.
Ee, Taylan merhaba, Fanatik Gazetesi Murat Akbaş. Taylan, e, yarın için başarılar diliyorum. Benim sorum şu.
Desean éxito para mañana.
Zaman zaman e, oynadığın mevkiyle ilgili altı, sekiz, on. Senden dinleyelim. Senin gerçek mevkin neresi? Çünkü bazen eleştiriliyorsun. E, en başarılı olduğun, seni bugünlere getiren, e, senin kendini gösterdiğin mevki hangi mevki? Tabii ki de hocanın verdiği her zaman e, karara saygılısın ama e, gerçek mevkin e, hangi bölge? Teşekkür ederim.
Eh, muchas veces juegas de seis o ocho o diez eh, como posición, eh, pero ¿cuál es tu verdadera posición? Eh, por supuesto, respetas las decisiones de eh, tu entrenador, pero eh, ¿cuál sería eh, tu mejor posición?
E, bu sene Galatasaray'daki üçüncü senem E, ve geldiğim günden beri birçok pozisyonda oynadım. E, hatta ilk geldiğim zamanlar e, forvet daha iyi oynamışlığım var.
Eh, Es mi tercer año aquí en Galatasaray y cuando, eh, desde cuando eh, vine eh, he jugado en varias eh, posiciones, pero eh, al final aún en- como delantero había jugado.
Hatırlarsınız o sezon e, son maçta da stoperde bitirmiştim.
Si recordáis, en eh, otra temporada eh, había acabado como central.
E, nerede görev verilirse verilsin elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum her maç.
Yo intento hacer mejor de mí eh, en cada partido, eh, siendo cual sea eh, mi puesto o objetivo.
E, Galatasaray kariyerimde büyük bir bölümünü e, bu savunmanın önünde oynayarak geçirdim.
Y mayoría de mi tiempo en Galatasaray yo he jugado eh, como un número seis
E, şu anda mevkimden memnunum.
y estoy contento con mi posición.
Teşekkür ediyoruz Taylan. İdmana uğurluyoruz seni.
Muchísimas gracias, Taylan. Eh, necesitamos enviarle a entreno
Ben teşekkür ederim.
Ve ön hazırlıklarına tabii ki.
Teşekkür ederim.
para que se prepara. Gracias.